Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz yine. Şimdi ben oyuncu arıyorum. Oyuncu aramama gerek yok. Şimdi beş seviyeyle bossları bitireceğim. Gerçekten söylüyorum. Çılgına geldim beş seviye ile. beş seviye ile. Oynuyor, oynuyoruz aşama üç. Bir de var ya. Bir de var ya, bir arkadaşımla gelince hata veriyorum bu şey, bu boss. İlk bölümden geçiyoruz ama ikinci bölümünde aynı bölümde kalıyor. Hata veriyor yani, bozuluyor. Mermi hasar boyutunu hep arttıracağım. Aha, iki saniyede herkes öldü. Bu ne? Adam üzüldü. Çok zor vallahi ki. Çok zormuş bu. Yahu. İki saniyede de ölmek gelmiyor. Videoya geçince hemen ölüyoruz. Bu nedir? Ya. Yine oynayacağız da Spike'la oynamasaydım. Ya. Bizim adam şimdi, diğeri Kenji. Mermi hasar boyutunu tabii ki de arttırırım. Hemencik hop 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 hop. Bunu biliyoruz. Bu neydir? Bu ne? Oluyorum. Oluyorum vallahi ki. Duyuyordum. Az kalsın. Aha, be beşime takıldı. Boss direkt direkt boss takıldı. Küçük boss takılmadı. Dev boss takıldı. Oo. Ne yapıyor şimdi? Bu ne? Aha, boss'u çektim. Gördünüz mü? Boss'u multinin dışından yürüyecekti. Boss'u çekerek multinin içinden yürüttüm. Vuruyorum. Lan iki kez vurdu. yirmi canım kaldı. Gördünüz mü? Ne kadar az can. Olsun bakalım. Hop hop hop. Hop. Lan lan lan, yanıma ışınlandı.
Hemencik bir öldüre, öldürelim. Bir de bugün iki video gelmeyecek söyleyeyim. Evet. Bizim adamımız mükemmel bir performans gösterdi. Öl bakalım sen bir. Sen bir öl. Ölüyorum. Tam tersi ben ölüyorum. Ucu ucuna. Gördünüz mü? Mermi geliyordu. Biraz bekleyelim.
You must learn to
Hop hop. Adam hasarımızı veriyoruz. Hasarı da.
I am
Hemencik bir vuralım. Hay Allah. Tek atacak artık bana. Hemencik bir canım dolsun. Doldu. Hop.
I am.
Lan bu ne? Bir defa gördüm bunu yaptığı şeyi.
You must learn to suffer.
Hadi hadi bakalım. Öl bakalım.
I am.
Neyse. Aha kaybettik. Bu nedir be? Ben Kenji'den daha fazla vurmuşum. Bakayım. Adam benden yüksek seviye daha az vuruyor. Bu ne garip bir şey. Garip bir nobluk. Nerede bizi ne alsak? Burada. Edgar.
This is so lame.
Bin kupalı savaşçıyla oynayacağız bir de. Bundan sonra normal maç oynayacağım veya başa şey hesaplaşma. dört, üç, iki, bir, sıfır.
Back on the grind.
Uy! What mod? What mod? What mod en iyisi. What mod çıktı. Tekleyeceğiz şimdi maçımızı. Maçı teklendi. Maçımız bitti. Maçı bitti adam oyun şeyin maçı. Tek tek what mod. Tek tek what mod gördünüz mü?
Hemencik bir öldürelim mi? Öldürelim. Boss'lar şu anda yemek gibi. Boss'lar yemek oldu artık. Boss'lar yemek oldu direktmen. Direkt boss yemek oldu. Boss'a gelen şey boss yemeğe çevirdik boss'u. Boss yemek oldu direktmen. Hemencik öldürelim bakalım. Yemek boss. Boss yemeği. Bir de bunun üç tane modu vardı. Bir, bu, bu, bu Goat modun üç versiyonu var. Birisi normal Goat mod tek iki versiyonu. Diğeri sonsuz vuruş var yerinde. Bu, bu üç özel modu gözükmüyor. Mod değil de kart. Adamlar şu anda çıldırıyordur Goat modun çıkmasından sevinmekten. İyileştirme. Ya. Öyle olsun. Hemencik bir öldürelim. Edgar'ı da manyak vuruyorum, fark ettiniz mi? Manyak can veriyor bir de. Adamları kendisini bıraktı. Adamların birisi kendisini bıraktı. Görüyorsunuz mu ne kadar da güçlüyüm. İki maç yaptım bu arada fark etmediyseniz. Veya baş her şeyi hesaplaşma yerine sadece bunu oynayabiliriz bu videoda. Hemencik bir atlayayım yine. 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 Boss öldüremiyor bile beni. Hemencik canı yeniliyorum. Bakın hasar manyak parlıyor. Man parlıyor hasar. Yok, reddet. Şimdi takım arkadaşımın birisi şey yapacak. Bütün maçı kaybettirecek. Öyle bir şey var. Bir de basmadan oynadım yanlışlıkla. Ama neyse. Zaten oynayacaktım bir şeye bakmadan. Brawl Stars diyor hep şeyde. Kalkanı alacağım bu sefer. Yok ki hiçbir şey. Uyuli iki bin kalkan. Beni daha da imkansız yapar ölmekte. Ne oluyor? Durmadan atlattırıyor boss. Bu nedir?
Hop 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 hop. Hop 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 hop. Artık Edgar uçuyor, uçuyor. Kuşlar gibi uçuyor artık Edgar'ım. Görüyor musunuz? Uçuyor resmen. Hemencik bakalım bir. Hemencik öl bakalım. İkisi de bana odaklandı sadece. İkisi de bana odaklanmış. Başka da bir şey yapmıyor. Lan. Lan. <laughs> Neyse. Hemencik bir adamları öldürelim. İmkansız, impossible maç. Hemencik. Lan! Lan nasıl oldum ben? Oha! Bir defa oldum. Lütfen ölmeyiniz. Lütfen. Bu umudum gidecek. Lütfen. Tamamdır.
Don't be salty.
Şimdi ben Spike'la buraya gelseydim tek atardım. Geldim de yani olmuştum hemencik. Olmuştuk. Yine kazandık.
Everyone hates me.